Herkese merhaba, Yılmaz ben. Bugün Tork Garaj'ın İzmir'de düzenlediği pist etkinliğine geldik. Türkiye'nin en hızlı kanatları için buradayız. İçeride çok özel Subaru'lar, çok farklı özel araçlar var. Onlara biraz yakından bakalım. Biz hazırız. Onlar bizden daha hazır. Tekrar merhaba. Bugün Fırat kardeşimizin davetlisi olarak geldik bu Pınarbaşı pistine. Çok özel arabalardan birkaç görüntüden sonra GoPro'muzu yerleştirdiğimiz Erman abinin yanındayız. Erman abi merhaba.
Merhaba, merhaba Yılmaz.
Merhaba abi. Ufak bir talihsizlik oldu diyelim ama bu pistin şanından mıdır?
Yani belki de öyle diyelim ya. Uzun süredir piste çıkıyoruz aslında aracımızda. Böyle bir şey hiç başımıza gelmedi.
Hı hı.
Bugün talihsizlik oldu yani.
Olsun abi, geçmiş olsun diyelim sana. Ufak bir problem arıza giderilince inşallah yeniden pist etkinliklerinde görüşürüz abi.
Evet. Aynen.
Kardeşimiz burada. Fırat Üsküp.
Aynen Fırat Alper.
Kardeşim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim kardeşim, hoş bulduk.
Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim bu davetin için.
Yani ben büyük bir sevdalısıyım. İşte Erman abim olsun birçok abilerim tarafından.
Hı hı.
Seni de bayağıdır takip ediyorum. Çok da başarılı buluyorum.
Hı hı.
Umarım da daha iyi yerlere geleceğini umuyorum.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben de izinden gitmek istiyorum ilerleyen zamanlarda. O yüzden senin de gelip bu ortamı hem seninle tanışmak isteğimden dolayı davette bulunmak istedim.
Estağfurullah. Eyvallah kardeşim. Ben girerken şöyle bir tabir kullandım Subaru'larla ilgili. Bugün burada Türkiye'nin en hızlı kanatları dedim.
Aynen öyle.
Yani şöyle bir şey de söyleyebilirim. Ben bunu nacizane kendi yorumum ile olarak söyleyeceğim bunu. Subaru bence bu süper spor sınıfına ve hızlı araba tutkunlarına bu işin dört kapıda aslında daha keyifli olarak da yapılabileceğini gösteren bir temsili marka diyorum yani.
Temsili. Kesinlikle öyle.
Pistte bir yarış organizasyonu var şu an. Müsaitlik olduğu zaman yakından incelemek isterim seninle birlikte bu güzel Subaru'ları.
Tabii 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 ki.
Önce bu araçtan başlayalım isterseniz. Birkaç farklı model olarak gidelim istiyorum. Aynalarından da var çünkü.
Tabii tabii.
Bu araç, bu arada <laughs> pistten çok güzel sesler geliyor. Bu araç nedir model olarak?
Atraksiyon.
Size sorayım.
Aynı GC8 yine. Yine GC8 96 olması lazım.
GC8.
İnan arkadaşımızın arabası. İnan Aslan. Ankara'da.
Evet.
Kendisi PT. Hatta bu da onun logosu.
Hı hı.
Çok başarılı bulduğum bir arkadaşım.
Evet. Logo da özel.
Bir GC8 96 daha.
Yine aynı şekilde bir GC8. Kaputunda farklılıklar var. Zaten kaputun içerisinden motorun içinde zaten bir fırtınalar koptuğu belli yani <laughs> Fırat. Hakikaten.
Aynen öyle yani.
Bu farklı bir aile arabası, station wagon, bir garip bir araba görüyorum. Bu nedir abi?
Levorg.
Levo.
Levo.
Bu Legacy.
Lega. Yeni kasası var. Bu arada sesler harika arkadan. Harika.
Evet, aynen Sting Eye denilen kasası.
Evet, Stick Eye denilen.
Muhammed Olevi abinin arabası.
Şimdi ben bir otomobil tutkunu olarak Subaru'lara tabii çok merak sahibiyim ama çok bilgi sahibi değilim. O yüzden soruyorum ama bu bildiğim kadarıyla benim en çok gördüğüm, en çok hayal ettiğim Subaru kasalarından bir tanesi.
Aynen.
Blowby.
Bulobay.
Nedir abi bu?
Blowby kasa bu. Bunlar 2003, yani yanlış hatırlamıyorsam 2003'te üretiliyor, 2005'e kadar üretiliyor bu kasalar. Bakışlarından dolayı buna Blowby adını vermişler.
2005. Bakışlar Blowby.
Evet.
Müthiş gerçekten. Şöyle jantları da bir yakından çekelim. Oğuz zaten jantta Brembo frenlerle inanılmaz şekilde gözüküyor diyebiliriz. Burada benim yakın bir arkadaşım da bir zaman sahibiydi. RX-8 o rotary motoru.
Evet, bu da bizim yine bir arkadaş baştan sona kendisi dizayn etti diyebiliriz arabayı. Yani birçok emek var aracın üzerinde. Bu da özel bir araç.
Başarılar diliyoruz bu arada. Burada yine yeni kasa hatchback olarak ilk defa bu kasada çıktı sanırım değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Evet.
Evet, çok kişi beğenmiyor aslında ama bu araç da güzel ve özel bir araba.
Araç.
Motora şöyle bir yakından bakalım.
Evet.
Motora yakınına girdikçe içinde kayboluyoruz motorun yani. <laughs> Makyajda bir Forester var.
XT aynen. Bu da
Ya bu aslında SUV olmasına rağmen hızlı arkadaşların içinde durması da çok hoş olmuş yani.
evet ve bir bunu bayan kullanıyordu.
Güzel. Burada Subaru'lu arkadaşların yanında bir VAG grubundan hızlı gelmiş Golf var.
Evet.
Evet.
O da gerçekten güzel duruyor. Bu Adlan abinin çok özel mat yeşil görüntüleri var. Görüntülerine gireceğiz.
Aynen öyle.
Rengi yakından çok güzel kaplama ama çok yakışmış. Abi burada yine Subaru'nun Toyota ile birlikte ürettiği değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Bu Subaru'daki adı neydi unuttum pardon.
BRZ.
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 Aynen.
T86 Subaru'da BRZ ortak ürettiler Japonlar arkadaşlar birbirine.
Evet.
O da çok güzel duruyor kırmızı rengi. Özel bir egzoz sesi dinletmek istiyorum müsaadenizle. Yani bu uğultu alarm sesi yapsanız insan garipsemez yani bu sesi. İnşallah şu an kesici yapmaz çünkü burada bayılır kalırız. <laughs> Mat yeşil az önce bahsettiğim özel Subaru Impreza'nın Adnan abiyle birlikteyiz. Adnan abi bu arada pistte harikalar yarattın az önce egzoz seslerinle.
Evet. Yok. Estağfurullah. Evet, arabamız tam hazır değil ama elimizden geleni yaptık. Ama bu hazır olmayan hali.
Bu hazır olmayan halim abi. <laughs> O zaman hazır.
Amaç eğlenmek yani.
Öyle mi? Hazır olan halini biz bekliyoruz abi.
Valla bir sonraki seferde inşallah.
Öyle mi? İnşallah abi.
Aynen.
Başarılar diliyorum Adnan abi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok teşekkür ederim ilgin için. Sağ ol.
Başarılar.
Evet, burada bu güzel Subaru'ların içinde tarif bile edemeyeceğimiz güzellikte bir Ferrari'miz var. Maşallah diyelim, gerçekten harika gözüküyor. Yorumsuz yani. Yorum yapmam şu an <laughs> biraz mantıksız ve anlamsız olur. Ne tasarımına ne kendisine. Muhammed, sen bir şey yakaladın mı abi?
Evet abi, izletiyorum.
Bakalım. Harika harika. Yok, konuşacak bir lüzum yok yani konuşmaya. Konuşamıyoruz da zaten.
Şuradan kaç?
<laughs> Motorunu da göstermek istiyorum size. Yani içini de çekeyim müsaadeyle. Yine içi de yorumsuz. Biz bu arabayı yorumsuz geçelim. <laughs> Hiç konuşmayalım bile. Burada yine bir Ferrari'miz var. Ferrari'nin özel modellerinden biri F430. Çok güzel. Harika. Tente aynı renkte arabayla. Burada eski kasa o efsane Supra'dan sonra çok seveni, çok eleştireni, aynı zamanda sevmeyeni de oldu bu modelin. Yakından çok güzel duruyor. Ben ilk kez görüyorum yakından. Pistte de gerçekten şahane bir performans sergiledi diyebilirim. Yakından oldukça güzel. Tabii ki eski Supra sevenler için o devasa cüssesi, o inanılmaz kaput uzunluğu vesairesi yok. Ama yine de çok kaliteli ve çok şık bir Japon olarak durduğunu size söyleyeyim. Burada güzel bir 911 görüyoruz. 911 bir bayan pilotu var. Burçin Hanım. Bayan bir pilotun bu hızlı insanların içinde çıkıp yarışması da hakikaten söylemesi bile keyif verici. İnşallah müsait olursa kendine de bir mikrofon uzatırız. Hakan abi merhaba tekrar ben.
<laughs> Merhaba kardeşim, ne yapıyorsun, iyisin?
<laughs> Yine ben. Yine ben. Yine benim yokluğumda, aç susuzluğumda sen.
<laughs> Yok kardeşim, estağfurullah kardeşim, ne yapıyoruz ki Allah aşkına?
<laughs> Abi çok teşekkür ederim abi. Yine eyvallah abi, çok sağ ol. İyi günler Hakan, yeter senin.
Ankara'dan geldiler, TORK GARAJ.
Hı.
Gayet iyi, keyifli geçiyor, eğlenceli. Şu ana kadar herhangi bir şey olmadı. Ufak sabah gibi şeyi saymazsak. Ya onlar olur, onlar olur ya.
O kadar orada. Neler görmüşsündür sen.
Ya daha çok gördük, çok gördük.
<laughs> Ya aynen. İyi abi, ben müsaadenle geçeyim biraz.
<laughs> Tamam kardeşim, kendine bak.
Arabalar çok şahane çünkü.
Aynen, özellikle şu sarı ve şu beyaza hayranız.
Abi aynen, ben bir onların yanına gideyim.
Bu arada az önce yanından geçtiğim bu güzel 911'in pilotu Burçin Hanım'la denk geldik. Yine ben tanıtırken şöyle dedim. Bu hızlı arabaların içinde bir bayan pilot olarak şov yapmak güzel bir duygu olsa gerek.
Çok teşekkürler, sağ olun. Aslında açıkçası bu bizim ilk daha pilotajımızdı. Daha önceden hiç böyle bir deneyimim olmamıştı benim pistlerde, evet.
Hı hı. Öyle mi? O zaman sözünüzü keseyim. İlke göre bence çok güzel bir tecrübeydi.
Ay, çok teşekkürler, sağ olun.
Tebrik ederim.
Çok çok teşekkür ederim. İnşallah daha iyi şeyler yapacağız. Tabii ilk sefer olduğu için çok heyecanlıydım açıkçası.
İnşallah.
Bir de dışarıdan bakınca çok kolay görünüyordu. Eşimle ben senelerdir katılıyorum.
Hı hı.
Biz daha önce İstanbul Park'ta Körfez pistinde de beraber co-pilot olarak devam etmiştim ama ilk defa kendim pilotluk yaptım. Dışarıdan bakınca yanında otururken, co-pilotluk yaparken de kolay görünüyordu ama yok, içine girince öyle değilmiş.
Kullanıcı başkan.
Giderken eşim sağdan gitmeyeceksin, şunu yapacaksın, olmuyor.
<laughs>
Caddelerde gazlamak çok daha kolaymış.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. O zaman ben ilginiz alakanız için size çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Size bundan sonraki pilot hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek
Şimdi pistimizin en özel misafirlerinden birisi Tork Garaj'ın veliahtı Adnan Gül kardeşimle birlikteyiz. Evet Adnancığım, nasıl bir organizasyon sence bu?
Abi valla Subaru'larla yarışıyorlar işte babamgil.
Hı hı.
Babam Tork Garaj'ın sahibi biliyorsunuzdur.
Harika, biliyorum biliyorum.
Böyle işte.
O zaman Adnancığım, yani arabalar o kadar güzel ki kardeşim. İnşallah şey diyelim yani. Bir gün Allah imkan verirse ben de sizin garaja geleyim, kendime güzel bir Subaru yapayım ama o zamana kadar sen garajın başına <laughs> geçersin herhalde Adnan. <laughs> Değil mi kardeşim?
Evet.
Sen bu arada otomobillere meraklı mısın? Tamam, bu işin içindesin ama
Babamdan dolayı meraklıyım abi.
yani ileride inşallah böyle pistlerde yarışmayı düşünüyor musun?
Evet.
Evet.
10 yıl sonra veya 9 yıl sonra.
İnşallah, inşallah kardeşim. O zaman bakarsın inşallah sen pistlerde yarıştığın zaman sana tekrar mikrofonu uzatırız. Bu da bize çok güzel bir anı kalmış olur. Değil mi? Adnan, çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Rica ederim abi.
Var mı diyeceğim bir şey?
Yok abi, teşekkürler.
Peki, ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kardeşim benim. Bu arada bu güzel ve hızlı kanatların içinde tüm güzelliğiyle duran Renault 5 Turbo var. Renault 5 Turbo'nun sahibi Özgür abiyle birlikteyiz. Abi bu arada pistte harikalar yaptın.
Merhaba.
Egzoz sesleriyle bizi burada şenlendirdin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Elimizden geleni yapıyoruz. Arabayı daha yeni bitirdik. Bu da bizim için bir deneme oluyor.
Hı
Eksiklerini görüyoruz arabanın. Ama güzel, çok güzel bir organizasyon.
hı.
Bizim de arabayı burada eksiklerini görüp tamamlama şansımız oluyor.
Hı hı.
Yeni nesil Clio RS 1.6 turbo motoru var.
Öyle mi?
200 beygirlik.
Manifoldu yukarı aldık. Biz onu 230 beygir yaptık. 0.8 barda stok yürüyor araba. Hiçbir sıkıntı yok. Hafifliğinden faydalanıyoruz arabanın.
Harika.
Biraz arkayı çok kaydırıyor.
Hı hı.
Şimdi bugün onu görmüş olduk. Biraz arkaya müdahale edeceğiz süspansiyonlara.
Ha.
Arka lastiği ısıtamıyoruz bile. Durmuyor yolda.
Öyle mi? İçine de bakalım bu arada. <laughs> İçi bir yarış otomobili zaten. Sparco Evo koltuklar. Yani resimlerden bile bakmaya kıyamadığımız koltuklar yakından çok çok daha güzel gözüküyormuş. İçi yine Özgür abi kendi pilotajına göre dizayn etmiş. Harika gözüküyor diyebilirim. Çok teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Taha Bey burada. Taha merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Güzel bir pist etkinliği.
Teşekkürler.
Ben bahsettim. TORK Garaj hayırlı olsun.
Sağ olun.
Müdürlüğünüz de hayırlı olsun burada.
Teşekkürler.
Allah bol kazançlar versin diyelim.
Amin. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Subaru'nuz olsun ya da olmasın dükkanımıza gelip filtre kahvemizi içebilirsiniz. Kahve içeriz, sohbet ederiz.
Peki çok.
Bekliyoruz herkesi.
Çok teşekkür ederiz ilginize. Biz de geleceğiz özel olarak bir sohbete.
İnşallah beklerim. Beklerim, beklerim.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Rica ederim, çok sağ ol.
Eyvallah, çok sağ olun. Yani F8 bütün güzelliğiyle tekrar piste çıkacak. Onu şöyle bir daha size göstermek istiyorum. Aslına bakarsanız bir daha bir daha da göstersem sıkılmam. Sarı rengi, ya bu tasarımı hakikaten inanılmaz güzel bir Ferrari. Şimdi pistin harika FPV görüntülerini çeken İlbey kardeşimle birlikteyiz.
Evet.
İlbey merhaba.
Merhabalar.
Harika görüntüler aldım. Bu arada ben yani görüntüleri görmedim ama drone havada o kadar güzel süzülüyordu ki ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey dikkat ettim burada. Şimdi çekimden önce baktım açıkçası. Sizin dronlar el yapımı galiba, değil mi abi?
Evet, kendimiz yapıyoruz sabahlar.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Yani parçalar tek tek geliyor.
Öyle mi?
Kendimiz birleştiriyoruz. Hani özel konfigürasyonda oluyor cihazlar.
Hı hı.
Her işe göre farklı mesela cihaz topluyoruz. Ona göre uçuş yapıyoruz.
Öyle mi?
Aynen.
Aa, çok güzelmiş. Ya ben bunu biraz da mikrofonu şeyden uzattım. Teşekkür ederim bu arada. FPV'nin artık çok meraklısı var.
Aynen, yani FPV yayılıyor gitgide.
Bayağı bir meraklısı oluyor.
Dikkat çekiyor.
Ben de çok meraklısı konumuna <laughs> geldim. Ondan biraz da sordum.
Doğru.
Peki çok teşekkür ederiz. Başarının devamını dilerim. Bu arada az önce İlbey kardeşimle konuşurken bu 200 kilometrelere çıkan drone FPV bu. Bu özel yapım altı karbon fibermiş. Yüksek hızlarda düşmeye bile dayanıklıymış. Gerçekten elde şu cihazın 200 kilometrelere çıkıp harika görüntü alabiliyor olması çok güzel bir detay.
Remaps'in sahibi aynı zamanda bu güzel otomobillerin de sahibi Ümit Doğan'la birlikteyiz. Ümit abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ olasın, seni sormalı.
Bu arada biz seni izliyoruz.
Teşekkür ederim.
Öğlenden beri pist başarıların için tebrik ederiz.
Eyvallah. Yok, bir başarımız yok ya, biz piste yeni başladık.
Yok yok abi, yine harikasın gerçekten.
Eyvallah, sağ ol.
Bu özel Ferrari pistte kullanmak nasıl bir his? Sana soralım Ümit abi.
Yani teknolojisi çok iyi.
Öyle mi?
Teknolojisine çok hayran kaldım. Sonradan gördüm. Yani sonradan inceledikçe gördüm.
Hı
Eski arabalar gibi değil. Hataları kendi tolere edebiliyor.
hı.
Elektronik sistemleri falan çok başarılı. Aynı zamanda tutunması çok iyi. Dört çeker gibi aynı. Yani binen çoğu insan dört çeker zannediyor aracı.
Abi peki bir şey daha sorayım o zaman. Seni çok tutmayayım.
Tabii ki buyur.
Çok yoğun bu arada Ümit abi pist içinde. Supra da var gördüğümüz aynı yine sarı oda.
Evet. Aha. Aha.
Peki Supra için ne diyebilirsin? Çünkü Supra ile ilgili kimse çok bir bilgi sahibi değil. Nasıl bir araç olmuş?
Bendeki 3000 motoru, 2000 motor değil.
3000'lik.
Aynen öyle. 1.14 süre çıkarttım burada.
Hı.
Yani 1.14'te hemen hemen bu 40 tane Subaru'nun arasında en iyi ilk 5 süre gibi bir şey.
Bence çok iyi abi.
Arkadan iter bir araba için çok başarılı.
Yani.
Yani pist kapasitesi çok yüksek arabanın, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Öyle mi?
Ama genel günlük kullanım için de çok gayet başarılı.
Hı hı.
401 beygir civarında 644 tork oldu yazılımla.
<laughs> Müthiş.
Ama belki pistte yazılımsız olsa daha avantajlı olabilir. Çok patinaja düşüyor çünkü.
Ha. Öyle mi?
Aynen, bakalım işte buna da yazılım hazırlayacağız.
Hı hı.
Yazılımı yapmadan önce bir pistte kapasitesini görelim de ona göre bir güzel yazılım hazırlayalım diye uğraşıyoruz.
Hı. Eyvallah. Peki. O zaman Ümit abi çok teşekkür ederim ilgine alakan için. Ümit abinin Instagram adresini aşağı yazacağım.
Teşekkür ederim.
Yazılım yaptırmak isteyenlere de yine Remaps'in sitesini de aşağı ekleyeceğim. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Ben teşekkür ettim. Sağ olasın.
Çok sağ ol.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Şimdi bu heyecanı yaşamak için tribüne geldik. Tribünde de aşağıda tanıştığımız Taha Müdür'ün babası Ünal Bey var. Ünal abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok güzel bir gün. Çok eğleniyoruz.
Evet. Hı-hı.
Taha yarışı geçiyor.
Evet.
Hani bu tür etkinlikler hani bu işleri sevenler için özellikle çok keyifli.
Hı. Evet.
Gayet güzel olmuş.
Evet.
O anlamda çok zevk alarak izliyoruz bakalım. İnşallah günün sonunu böyle ufak tefek olan kazaların dışında daha büyük bir şey olmadan bitiririz inşallah.
Evet. Evet. İnşallah abi, Allah korusun. O zaman biz abi özür dilerim, benim artık gün sonu oldu ya. İsim neydi be? Ünal. Benim artık o kadar çok abla kafa gitti ki.
O zaman inşallah Ünal abi gibi otomobil tutkunlarının tribünlerde daha çok gelmesini, bu tribünlerin daha dolu dolu, hınca hınç olmasını, eskiden benim açıkçası geldiğim gibi görmek istiyoruz. O yüzden bu vesile bütün otomobil tutkunlarını da bu güzel etkinliklere bekliyoruz. Şimdi pistten gitmeden önce küçük de bir sürprizim olsun istedim size. Onu da şöyle gösterebilirim. İşte böyle önünde <laughs> motor olmayan bir arabayla çok özel bir Ferrari ile yine bitirmek istiyorum size.
Ne?
Ferhat abi soft kaplamanın sahibi. Bu harika aracıyla birlikte onunla da bir anımız kalsın istedim editte.
Evet.
Abi nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim ya. Sen nasılsın?
Abi çok teşekkür ederim. Vallahi seni gördük, <laughs> arabanı gördük, çok iyi olduk yani.
Heyecanlıyım abi. Bak şu anda kamerayı gördüm ya.
Abi biz senden heyecanlıyız ya.
Evet.
<laughs> Baksana.
Ellerim titriyor.
Baksana abi, biz nasıl heyecanlanmayalım?
Hangi kanal abi? Hangi kanal?
YT7 Ferhat abi.
<laughs> Tamam abi.
<laughs> Abi o zaman biz senin ilgin alakan için de teşekkür ederiz.
Vallahi rica ederim. Güzel bir etkinlikti.
Evet. Bu arada ben soft kaplama Ankara'daysanız soft kaplamada aracınızı oraya götürmenizi hatta tavsiye ederim. İnşallah Ankara'ya geldiğimizde de abi senin dükkanında da özel bir çekim yaparız.
Gel gel. Tabii.
Yap.
Allah çektirmesin. Çekene zor be.
Allah çektirmesin ama bizim işimiz bu abi.
Ne?
<laughs> Öyle.
Kaçta yayınlanacak abi?
Bilmiyorum abi artık bu edit ne zaman bitecek.
<laughs> Çok heyecanlıyım abi.
<laughs> Şimdi bu arada az önce Ferhat abiyle konuşurken bahsettiğimiz o harika ötesi. Yine çok özel bir Ferrari. Siyah oluşu, içinin kırmızı oluşu. Size içini de göstereyim isterseniz. Şu şekilde şöyle bir oturuyorum. Yani oturamadık bile içine. <laughs> O kadar güzel, o kadar sportif. Bu direksiyonun tutuş hissi, içerideki bu kırmızı detayların da devam etmesi. Vitesi de göstereyim size şu şekilde. Bakın vites yok, tuş. Harika. O zaman bu videonun kapanışını F430'un içinden yapalım. Tork Garaj'a İzmir Ülkü Park'ta düzenlediği bu etkinlik için teşekkür ederiz. Pist içinde ve dışındaki bu şahane arabalara tekrar kocaman bir maşallah diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.